Saygısızlık edeni çarparım. Hem de nasıl çarparım biliyor musunuz? Yüzünü yere yapıştırırım. Bir seçim geçirdik. O seçimin sonuçlarıyla ilgili olarak suçlandık da suçlandık, kabulümdür. Bunun sorumlusu hep beraber hepimiziz. O masada oturan altı kişi ve altı kişinin temsil ettiği her bir kişidir. Dolayısıyla ben sorumluluğumu partim adına kabul ediyorum. Ama ve lakin asla kabul etmediğim bir şey var. İYİ Partililer çalışmadı. Koskocaman kuyruklu bir yalandır bu. Bravo. İYİ Parti'ye, İYİ Parti'ye oy vermeyi düşünenlerin önemli bir kısmı kızdı, gitti. Onlara da saygım sonsuz ama İYİ Parti'yi cezalandıranlar, yani Sayın Kılıçdaroğlu'na da oy vermediler, bize de oy vermediler. Biz de ceza gördük. Can baş üstüne buradan bir, bu hatadan, bu eksikten, bu yanlıştan neyse bunun adı bir ders çıkarıp bir daha hataysa hataları tekrarlamayacağız. Çünkü seçmen veli nimettir. Seçmenin dediği başımızın üstündedir. Eğer bizler seçmen olmaya karar verirsek otururuz oraya, ondan sonra canımızın istediğini bıçaklaya bıçaklaya söyleriz. Ama bugün talep edeniz, bugün talep edeniz, talep eden dinlemek zorundadır. Talep eden o gözün içine bakmak zorundadır. Yani siyasetçi talep eder. Neyi talep eder? Bu ülkeyi yönetmeyi talep eder. Hangi yoldan talep eder? Sizin helal oylarınızla talep eder. Şimdi dolayısıyla yüzde dokuz nokta altmış yedi oy aldık. Dolayısıyla on beşlerin, on yedilerin konuşulduğu bir süreçte yuvarlarsak yüzde onluk bir oy almışsak üstü zaten bizi cezalandırmış. Dolayısıyla da herkesi cezalandırmış. Ama toplayın bize verilen oyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun aldığı oyu ve diğer siyasi partilerin, C H P'nin aldığı oyu toplayın. İşte bizim partimize oy verenlerin, partililerimizin, seçmenimizin Sayın Kılıçdaroğlu'na gerçekten samimiyetle çalıştığını gösterir. Dolayısıyla bana canlarının istediğini söylüyorlar. Ben siyasetçiyim, talep edenim. Ona saygı duymaya gayret ediyorum. Ama partililerime, arkadaşlarıma saygısızlık edeni çarparım. Hem de nasıl çarparım biliyor musunuz? Yüzünü yere yapıştırırım. Hem de yüzlerini yere yapıştırırım, yere. Şimdi saygısızlığın son bulduğu bir döneme giriyoruz. Şımarıklığın son bulduğu bir döneme giriyoruz. Şunu söyleyebilirsiniz. Bu ülkede Türklüğü tescilli, FETÖ'cü olmadığı tescil edilmiş tek genel başkan benim.
AK Parti'nin Sur Belediye Başkanı, eski belediye başkanı Ermeni olduğumu söyledi. Olabilir ama değilim. Yani Ermeni olmak bir nakısa değil, o anlamda söylüyorum. Elbette ama değilim. Benim babamın ailesi savcılı Türkmeni. Gıcıklıklarıyla meşhurdurlar. Anam Avşar, onlar onlardan beter. Dolayısıyla ben Türkmenim. Mahkemeye verdik. Kayıtlar geldi. Türklüğü tescilliyim ben şu anda. Şimdi bunlardan geçtik biz. Bunlardan geçtik ve o kadar üzüldüm ki bazıları çıktı. Acaba Tayyip Erdoğan'la anlaştı mı ondan mı oldu dedi. Ayıptır, ayıp. Biz bu partiyi kurduğumuz zaman kaçanlar, korkanlar, biz o gün yanlamamışız da bugün mü yanlayacağız be? Hadi oradan be, hadi oradan be. Söyleyeceğim şu, bugün burada vira bismillah diyoruz. Yerel seçimlere, yerel seçimlere hazırlanacağız. Her bir ilçe için mutlaka adayınız olacak. Onları konuşacağız. Şimdi bak, şimdi bundan sonraki fasılda Bursa'dan başlayarak gittiğim her yerde söyleyeceğim, her ilçeye, varsa her beldeye mutlaka arkadaşlarımızı hazır edeceksiniz. Biz bu seçimlere her bir yerde tek başımıza girecek gibi hazırlanacağız. Bu netlikte söylüyorum. Biz hür ve müstakil bir siyasi parti olarak bu seçimde kendimizin kaç kilo ettiğini paylaşacağız, tarttıracağız, göreceğiz. Eğer bu arada net bir şey söyleyeyim. Seçmen, milletimiz, anlatacağız kendimize. Demin söylediğim gibi sosyal medya önemli ama sosyal medyanın yankı odalarından çıkıp kapı zili çalacağım ben, hepiniz çalacaksınız. Köylere gideceğim, hepiniz gideceksiniz. O insanlara dokunacağız. H D P'lilik üzerinden elini uzatanın eline vuruldu. Bunların hepsine hayır diyerek yola çıkacağız kendi başımıza. Bütün bunların neticesinde milletimiz, milletimiz başınızda bulunan bütün sorumluluk bana aittir. Kararı ortak veriyoruz, her kararı ortak veriyoruz ama elbette sorumluluk benimdir. Diyorsa ki kardeşim senden bir şey olmaz, o da can baş üstüne. Yani ne demek istiyorum? Milletimiz de bilecek ki bu bir neredeyse referandumdur. Anladınız mı? Heh. Şimdi onun için çok fazla çalışacağız, çok insana ulaşacağız ve biz kendimizi tarttıracağız. Biz kaç kilo ediyoruz göreceğiz. Buradaki hedefimiz elbette belediye başkanlıklarını almak ama en önemlisi onun bunun ağız kokusunu çekmeden, onun bunun üzerinden hakaret yemeden, Hakaret yemeden, onun bunun üzerinden hakaret yemeden, hak etmediğimiz isnat, isnatların karşısında başımız öne eğilmeden sonuç bizimdir. O sonucun neyse, artıysa hepimizindir, eksiyse sorumlu benim, gereğini yapacağım.
yirmi altı Ağustos Kocatepe'de o gün anlayanlara çok net bir şekilde İYİ Parti'nin niçin kurulduğunu, nasıl kurulduğunu ve bugüne kadar yaptığı mücadeleyi net bir şekilde ifade ettiniz. Bundan sonraki süreçte de kılıcınızın keskin olması vesilesiyle bizler İYİ Parti Bursa Teşkilatı olarak bu kılıcı size takdim etmek istiyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Efendim, efendim.
Saat kaç? Saat kaç?
Sayın Genel Başkanım, bir de bu hediyemizi size e, anı olarak takdim etmek istiyorum. Biz Bursa İl Başkanlığı olarak bugüne kadar yaptığımız bütün kurum ziyaretlerinde bu elimizdeki e, fincan takımını gittiğimiz kurumlara hediye ettik. Fakat burada da Bursa İl Teşkilatı olarak bir mesaj, mesajla gittik. O mesajı da okumak istiyorum. Sadelik şatafatı yenecek, helal haramı yenecek, adalet zulmü yenecek, iyilik kötülüğü yenecek. Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı. Bu mesajla Bursa'daki tüm kurumları ziyaret ettik. Bunu da hatıra olarak size takdim etmek istiyorum.